Herkese merhabalar. Hepimiz son zamanlarda güçlü bağışıklığın ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Tüm dünyada etkisini sürdüren koronavirüsüne karşı tedbirler devam etmekte. En önemli tedbirin bağışıklık sistemini güçlendirmek olduğunu söyleyen uzmanlar, antioksidan açısından zengin olan besinleri tüketmenin çok önemli olduğunu söylemekteler. Karamürver bitkisi ise dünya üzerinde bilinen nadir şifalı bitkilerden biridir. Farmasi karamürver C vitamini, yüksek lif oranı, fenolik asit bakımından zengindir. on adet şase olarak üretilen takviye gıdamız bir dakikada kullanıma hazırdır. Bir su bardağı suya karıştırılıp eritilerek tüketilir. Farmasi karamürverin faydaları ise mürver meyveleri ve çiçekleri bağışıklık sistemini güçlendirecek antioksidanlar ve vitaminlerle doludur. Stresi azaltmaya ve kalbinizi korumaya yardımcı olur. Soğuk algınlığı ve gribal semptomları önlemektedir. Kabızlığın giderilmesinde, eklem ve kas ağrılarının iyileşmesinde, nefes almayı güçleştiren enfeksiyonların kurutulmasında, baş ağrısı, yüksek ateş, böbrek sorunları, epilepside, küçük cilt rahatsızlıklarının iyileştirilmesinde, kolesterol, ürik asit ve kan şekeri seviyelerinin düşürülmesinde, sinüzit ve bronşit semptomlarının iyileştirilmesinde yardımcıdır. Ve, e, yine farmasi takviye edici gıdalar grubuna yeni eklenen ürünlerden biri olan C vitamini farmasi severlerin hizmetine sunulmuştur. Portakal tadında efervesan şase olarak üretilmiştir. Bir su bardağı suya karıştırılıp erit-, eritip tüketebilirsiniz. Bir dakikada kullanıma hazır olacaktır. NutriPlus ürünümüz vitamin C, vitamin D üç ve çinko içerir. Özellikle koronavirüsten korunmak için ya da tedavisi sırasında uzmanların C vitaminine nedenle önem verdiğini hepiniz duymuşsunuzdur. C vitamini eksikliğinde vücudumuzda anemi yani kansızlık, diş eti kanaması, ciltte morarma, yaraların geç iyileşmesi başta olmak üzere daha birçok sorun meydana gelebilir. C vitamininin vücudumuzdaki faydaları ise cilt sağlığına iyi gelir, kemikleri güçlendirir, diş ve diş eti rahatsızlıklarında, kıkırdak sağlığında, cilt yüzeyindeki hücrelerin yenilenmesinde, yaraların hızla iyileşmesinde, saç dökülmesi ve cilt hastalıklarında, sinir sistemindeki hücreleri dengede tutarak ruhsal hastalıkların hastalıklara yakalanma oranında da etkilidir, azalmada etkilidir. Ürünlerimiz ilaç değildir, takviye edici gıdadır. on bir yaş ve üzeri için kullanıma uygundur. Hamileler, emzirenler ve kronik hastalığı olup sürekli ilaç kullananlar kullanım için mutlaka doktora danışmalıdır.
Karamürver'in Eylül ayına özel lansman fiyatı sadece kırk dokuz doksan dokuz T L iken vitamin C'nin fiyatı ise otuz dokuz doksan dokuz T L'dir. Farmasi girişimcisiyseniz ürünlerimize indirimli fiyattan sahip olabilirsiniz. Farmasi girişimcisi değilseniz de bu videoyu size gönderen kişiyle iletişime geçip indirim şifrenizi alabilirsiniz. Farmasi ile sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.